Şimdi sen gidiyorsun ve o taksi...
Ya tamam. Baskı baskı kaçıncı baskı ya bey baba biliyorum. Gideceğim taksiyi çalacağım bu.
Becerebilecek misin peki?
Ya neyini beceremeyeceğim ya? Neyi abartıyorsunuz bu kadar? Bir taksi çalmak ne kadar zor olabilir ki ya bir taksi. Rahat oluyorsunuz, sakin, bana güveniyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz.
Kendinden fazla emin konuştu ama.
Bir bildiği vardır herhalde.
Ne oluyor be?
Ne oldu İskender?
Yat dedeciğim ya, yok bir şey oldu yok, yat sen. Ya herifin biri taksiyi çalmaya çalışıyor. Bak, bak camı da indirmiş. Öyle mi şey yapılır o ya? İndirmiş şeyi de çalıştıramayınca tabii. Çal... Hay! Hay! Çile! Çık! Çık! Taksi! Ay, dur! Taksi! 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 Lan dur! Dur! Aha da vurdum. Taksi! Yahu taksi! Ne taksi? Sen taksi değil, o taksi. Sana mı bağırıyorum ben? Ona bağırdım. Bas git, yürü git. Ah! Ah gitti güzelim taksi gitti. Ay ben nasıl uyudum o şekil. Bak bir de sallana sallana geri dönüyorlar. Ya niye çaldınız? A, taksi, ekmek teknemi niye çaldınız? Ne istediniz siz?
Abi ne çalması? Araba çalışmıyordu. Biz de bir el atalım dedik arkadaşlarla.
Olayımız bu bizim abi.
Sevabına.
Senin olayını ben geri sar. Yürü git.
İyilik yapalım dedik.
Sıskır, yürü git. Senden iyilik mi isteyen oldu? Süt danası. Olayımız bu. Koş hemen her şeyin arkasından itele sen.
Baba!
Biz bilmiyoruz.
Baba ne oluyor?
Ne oluyor baba, ne oluyor? Baba ne oluyor? Olan oldu. Olan oldu. Sabah oldu. Taksi gitti, sen daha yeni mi geliyorsun?
Ha, sesleri duydum da ne oluyor diye bir fırladım böyle.
He. He.
Üstüm başımda bir giyeyim dedim öyle çıplak çıkmayayım diye. Bir de kalktım böyle giymişim madem botları da giyeyim dedim.
He.
Bir de karnım aç uyanmışım.
He.
Bir arada da ağzıma bir lokma peynir attım da bir ekmekle bir koşturum yetişeyim diye.
Oh afiyet olsun. Saçı yapmasaymışım ben.
E, saçları da ya, yattım böyle yatmışım üstüne hep böyle şey olmuştu.
He.
Darman duman olmuş. Ondan sonra düz başlı diye dalga geçiyorsunuz.
He.
Bir de saçımı toplayıverdim aynı bu arada.
He. Anladım. İyi buradan akarız ortamları o zaman. Hazırsın madem.
Harbi mi diyorsun ya?
Tabii canım.
Vallahi şöyle gitmeyelim mi alemlere?
Tabii. Ya.
Bir baba oğul yapalım mı?
He.
Ha ne güzel olur.
Taksi diyorum çalındı diyorum.
Tamam ya ona şey yapma ben onu halledeceğim.
He.
Taksi maksi takılma böyle şeyler abi ya.
He.
Gidelim böyle güzel alemle masamızı yapalım oturalım.
Tabii. Oh.
Ki böyle ben senin var ya bütün o keyfini güzel güzel hop yerine getireceğim onları. Vallahi ben senin aslan oldum ya. Sen sen acaba beni ki, taksiyi mi çaldırdın baba?
He.
Taksileri mi çal... Evin önünden taksiyi mi çaldırdın baba?
Sen dua et o taksi çalındı da içinde levye gitti. Yoksa o levyeyi alır var ya senin bu kafanın pekmezini ta o cilaladığın ayakkabılara kadar akıtırdım ben senin.
Allah kahretmesin gitmiş taksi. Taksi çaldırdın peşinden niye koşmuyorsun burada bır bır konuşuyorsun acaba?
Tek ayak nasıl koşayım ben?
Çekme ayak.
Evet.
Tamam tamam ben halledeceğim onu.